Evet hanımlar, şimdi yaprak modeli yapılışını göstereceğim size. Bu yaprak modeline bakın, bunu göstereceğim. İstediğiniz çiçeği buraya koyabilirsiniz. İster karanfil çiçeğini bunun gibi, ister gelincik çiçeğini, isterseniz başka üç boyutlu çiçekleri koyabilirsiniz. Çok kullanışlı, farklı bir yaprak modeli, beğeneceğinizden eminim. Hem de çok kolay. Yapmış olduğum kayaların arasına koyacağım çiçek için başlayalım. 1, 2, şöyle 7 kaya zürafadan yapacağım. 7 zürafanın üzerine. Şöyle normal bir şekilde. 7 zürafayı yaptım. Şimdi 1, 2 geri döndüm. Geriden ikinci zürafanın üzerinden şöyle bir tane daha 2, 1 yaptım. Şimdi bunu şöyle geri döneceğim çünkü ters oluyor. Şimdi burayı yaprak için dolduracağım. Bakın buradan başladım. 1, 2, 3. Şimdi bunu 7'ye 8'e kadar çoğaltacağım bildiğiniz şekilde. Nasıl yani? Şöyle buradan çoğalttım. Yanındakine battım. 2, 3, 4, 3, 4, 5 diye 8'e kadar çıkacak. Şöyle aynı deliğe çoğaltmak için batıyorum. Yanındakine sırasıyla.
8 tane yaptım. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Şimdi azaltma bölümüne geçeceğiz. Yaprağımızın. Buraya küçük bir kiprik yapacağız. Şimdi normal düz gideceğiz burayı da. 1, 8'den 7, 6, 5, 4 derken 1, 1'e kadar çıkacağız. Evet, burada kiprik yaptık. Burada da 3, 7 tane zürafa. Burada çoğaltma yapmıyorum artık çünkü azalaraktan şu model yapacağız. Böyle. Şöyle aynı deliğe kipriğini yapıyoruz. Dediğim gibi bu dala yaprağı çok güzel çiçekler koyabilirsiniz. Mavi oyası, gelincik, papatya, dediğim gibi çok hoş bir. Evet, bu tarafa da aynı işlemi yaptım. Yönlerine de dikkat edelim tabii ki. Yani kiprik bölümleri dışa gelecek şekilde. Şimdi hiçbir yerde gördüğünüzü sanmıyorum. Kendi fikrimle Allah'ın izniyle yaptığım bir model var. Çiçekleri içine koymak için yaptığımız boru modeli vardır. Herkes onu elinde yapar. Ama ben üzerine yapıyorum örtülerin. Daha kolay ve daha şık, güzel duruyor. Bakın hiçbir yerde dediğim gibi gördüğünüzü sanmıyorum ben. Normal bu ortadan başlayalım. Yani inşallah çok beğeneceksiniz.
Şöyle 1, 2, 3 tane zürafa yaptık. Şimdi hanımlar, burası çok önemli. 3 tane şöyle zürafa yaptım boru yapmak için. Ben 6 tane çıkmak için 3 tane yaptım. İsterseniz 4 de yapabilirsiniz genişliğine göre. Şimdi burası çok önemli. Böyle 3 taneden sonra şöyle bu geçiyoruz arkaya ama buraya değil. Bakın. Buraya değil. Şu dipten batıyoruz. Bakın. Şimdi daha tabanından battık. İpi. Şimdi buraya değil, şu buraya batacağımız yerde ben tabanına battım, yanı başına. Şimdi bu arkadaki ipi dolduracağız 3 tane. Çünkü burası 3 olduğu için burayı düş dolduracağım ama 4 olsaydı 4 yapardım. Bakın bu arkadaki ipi dolduruyoruz 3 tane. Normal zürafa. 2, 3. Bakın şöyle üst üste. Burada da 3 tane zürafamız var. Burada da. Şimdi bu boru olacak. Nasıl? Tekrar öndekine dönelim. Sonra buraya. Biliyorsunuz boru yaparken ip atlanmıyor. Fileli çıkılıyor. Ben şimdi şöyle döneceğim, iç taraftan gitmesi daha kolay. Sonra bu ilk başladığımız sırayla 6 tane zürafayı dolanıyoruz. Yuvarlak bir şekilde döneceğiz. Döne döne boru olacak. Boru şeklinde çıkacak. Bakın arka taraftan attığım ipi de üzerinden zürafa gittim. 3 oradan, 3 de önde vardı. Onları yuvarlak bir şekilde döneceğim. Sıradaki şuymuş. Tamam.
Dediğim gibi ben hiçbir yerde rastlamadım. Kendi üretimim bu benim. Yani ben görmedim. Rabbimin izniyle bana verilen fikirden yaptım. Sizinle de paylaşıp işlerinizin kolay olmasını istedim. Bakın boru çıkıyor böyle. Eğer anlatamadıysam, anlamadığınız bir yer olursa yazın, tekrardan anlatmaya çalışırım. Bakın boru çıkıyor tabandan. Şimdi 6 tane zürafa var. Döne döne yükselteceğiz. İstediğiniz boyutta yapabilirsiniz bunu. Uzunluk elbette ki çiçeğinizin modeline göre değişir. Yapımına sayısı değişir yani uzunluğu. Dediğim gibi buna gelincik de yaptım ben bu modele. Papatya da takabilirsiniz içine. Yemeni oyalarında da küçük bir şekilde boruyu yemenin üzerinden, çemberin üzerinden yapıp çiçeği içine koyabilirsiniz. Çok büyük kolaylık ve daha şık duruyor. Bakın hanımlar, ne kadar pratik, daha güzel, şık. Gördünüz değil mi? Şimdi bunun içine istediğiniz çiçeği koyabilirsiniz. Borusuyla. Çektiğiniz zaman da şuradan çekip bu şekilde ben buna karanfil koyacağım. Böyle karanfil içerisine geçirip isterseniz bu yukarısını sonradan aynı deliğe tekrar batıp çoğaltıp daha geniş bir vazo gibi şekilde verebilirsiniz. Sonra dikiliyor zaten içeri geçtikten sonra gizli dikişlerle bitiyor bu işlem. Beğendiyseniz beğenilerinizi, yorumlarınızı bekliyorum. İnşallah faydam olmuştur.